Büyük bir mülteci kampı halini alan yoksul bir ülke. Ürdün. Nüfusunun büyük bir kısmı Filistinli mültecilerden oluşan Ürdün'e yönelik en büyük göç hareketi, Orta Doğu'nun kana bulandığı 1948 ve 1967 yıllarına denk geliyor.
Allahu Akbar.
IHH İnsani Yardım Vakfı, Ürdün'deki Filistinli mültecilere yönelik yardım çalışmalarını yaklaşık 10 yıldan beri sürdürüyor. Çeşitli alanlardaki faaliyetlerin takibi için sık sık ziyaret ettiğimiz Ürdün'deki Filistinli mülteci kamplarına yönelik son ziyaretimiz geçtiğimiz haftalarda gerçekleşti.
Allahu Akbar. İllallah.
Ziyaretimizin birinci günü. Sabahın erken saatlerinde kampları gezmeye başlıyoruz. Birinci durağımız Nezzel mıntıkasındaki Nezzel kampı. 1948 sonrası gelen Filistinlilerin oluşturduğu kampta yetimleri ve yetim anneleri için çalışma yapan Ebu Hureyre Merkezi'ni ziyaret ediyoruz. Kendimizi tanıtıyoruz.
IHH İnsani Yardım Vakfı'nda görevliyiz her üçümüz de. Vakfımızın da tüm ekibinin selamını da sizlere ulaştırmak istiyorum.
Her biri güler yüzle karşılıyor bizi. Hayatın nabzı orada bambaşka atıyor. Ne de olsa acıyla, yoksullukla ve tarife gelmez sıkıntılarla yaşamaya alışmışlar. Tebessümlerinde hüzün, gözlerinde keder.
Ardından kampta bulunan yetim talebelerin hazırlamış olduğu Hicap adlı bir programa katılıyoruz. Ebu Hureyre Merkezi 650 yetim ve 300 dul kadına hizmet veriyor. Şu an itibariyle okuma yazma bilmeyen 40 kadın bu kurumda eğitim görüyor. Yetimlere 25 dinarlık aylık yardım yapılıyor. Merkez binası 6 katlı. İleride 7. kata bir spor salonu yapılması planlanıyor. Örgütlenme ise 7 kişilik sürekli bir heyet, 20 kişilik de alt çalışma grubundan oluşuyor. El Hüseyin Kampı ve bu kampta bulunan El Hüseyin Merkezi, Ürdün'deki ikinci durağımız. Bu merkezde ise 1982'den beri fakirler ve yetimler için çalışmalar yapılıyor. 1950'lerde bu muhit Hüseyin Kampı olarak mültecileri ağırlamış. Şu an şehre eklemlenmiş Gecekondu Mahallesi konumunda. Bölgede 350 bin kişi yaşıyor. El Hüseyin merkezindeki temaslarımızın ardından Nasr kampındaki Ebu Zer el-Gıffari merkezine geçiyoruz. El-Gıffari'de yetimlerle başlayan eğitim faaliyetleri daha sonraları yetim annelerini de kapsayacak şekilde genişletilmiş. Bugün çalışmaları büyük adımlarla devam eden Nasr kampında ihtiyaç sahiplerine iş imkanları sunuluyor. Öte yandan 0-8 yaş arası çocuklara sağlık hizmeti verilen merkezde sık sık evlere yönelik sağlık taramaları organize ediliyor. Ebu Zer el-Gıffari merkezine yaptığımız ziyaretin ardından Nasr kampında yaşayan bazı fakir ve yetim aileleri ziyaret ediyoruz. İlk olarak Ala isminde 11 yaşında bir oğlu olan Huna Hanım'ın evine gidiyoruz. Eşi şeker hastalığından vefat etmiş. İki çocuklu kız kardeşinin evine sığınan Huna ve ailesi dar ve fakir bir ev ortamında hep beraber yaşamaya çalışıyorlar. Ala okula gidiyor. Her cumada merkeze gelip eğitim alıyor. Merkez bu aileye düzenli olarak yardım yapıyor. Akşam saatlerinde Nuha Hanım'ın evine misafir oluyoruz. Eşi kan kanserinden vefat etmiş. İkisi küçük, toplam 4 çocuğu var. Büyüklerden biri çalışıyor. Onların da aylık geliri sadece 100 dinar. Onlara da hediyelerimizi veriyor ve onlarla sohbet ediyoruz. Üçüncü ziyaretimizi Sabah Hanım'ın evine yapıyoruz. 4 yetimi var. Güzel bir tevafuk olarak en küçüğün doğum günü olduğunu öğreniyoruz. Ona ve diğer çocuklara hediyelerini verip dertleşip sohbet ettikten sonra evden ayrılıyoruz.
Ürdün'deki ikinci günümüz. Beka kampına bir ziyaret yapıyoruz. 130 bin Filistinlinin bulunduğu 1,5 kilometre genişliğindeki kampta bulunan evlerde ortalama 10 kişi bir arada yaşıyor. İşsizlik oranının %70 olduğu kampta bulunan yardım merkezini ziyaret ediyoruz. 315 aile ve 720 yetim çocukla ilgilenen merkezde ihtiyaç sahiplerine aylık maddi yardımların yanı sıra sağlık yardımında da bulunuluyor. Sohbetimiz sırasında merkez müdürü, hilafet döneminde İstanbul ve Medine'yi bağlayan yola, Hicaz Demiryolu'na özlemini dile getiriyor. Bu güzel sohbetin ardından eğitim merkezini geziyoruz.
Biz Türkiye'den geliyoruz, İstanbul'dan.
أتينا من تركيا، من إسطنبول، للزيارة لكم.
İHH.
من منظمة الإغاثة لحقوق الإنسان من إسطنبول.
Müsaadeniz olursa bölüyoruz ama küçük birer ikram dağıtmak istiyoruz, çok kısa.
يعني فعلنا إزعاج عفوا. نريد أن نتوزع يعني هديات كبالون لأطفال إذا ممكن.
Mümkün.
Elbise de pek güzelmiş.
Eğitim binasında bulunan sınıfları gezerek öğrencilerle selamlaşıyor ve ardından bölgeden ayrılıyoruz. Gazze. 4000 ev ve ortalama 40 bin mültecinin bulunduğu kamp 1 kilometre uzunluğunda ve barakalardan oluşan bir yerleşim merkezi. Gazze kampında bulunan yardım merkezi 1987'de kurulmuş. 12 yaşından küçük 360 yetim çocuğa eğitim hizmeti verildiği merkezde çeşitli kurslar ve dersler veriliyor. Geziler düzenleniyor. 319 aileye yardım yapılıyor ve 320 aileye de başka bir merkez yardım ediyor. Mülteci statülerinden dolayı kamp sakinleri resmi sağlık hizmetinden faydalanamıyorlar. Merkez bu konuda mağdur olanlara elinden geldiğince yardım ediyor. 40 bin nüfusun yarısı erkek. Gazze kampı sakinlerinin en büyük sorunu vatandaş olmamaları. Daha doğrusu vatansız olmaları. Ne Filistin ne de Ürdün tarafından sahipleniliyorlar. Kampta yaşanan fakirlik zaten altyapıdan mahrum çevre şartlarını daha da zorlaştırıyor. Sokak ortasından akan atık sular ortalığa hastalık saçıyor. Gazze kampında şeker hastası ve eşi vefat etmiş bir hanımın evine ziyarette bulunuyoruz. Elimizden geldiği ölçüde ihtiyaçlarına yönelik yardım yaptıktan sonra Suriye sınırındaki Hısın kampına doğru